Bayrak vardır, uğrunda gözünü kırpmayan kahramanlar sayesinde dalgalanan ve kahramanlar vardır, bayrağı için en karanlık anlarda beliren, bayrağı uğruna şehadete yürüyen. Millet vardır, kahramanına, şehidine sahip çıkan, onurlu direnişin, büyük destanın anısını yaşatan. Biz de bu destana sahip çıkıyoruz. Şehitlerimizin anısını yaşatmak için bir çınar yeşertiyoruz. Güzel ülkemizin seksen bir farklı şehrinden gelen topraklarda bir anıt yükseliyor. on beş Temmuz Şehitler Çınarı ile aziz şehitlerimizin anısı Acıbadem'de yeşeriyor.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Yeşerecek bu çınar gibi devletimiz payidar olsun.
on beş Temmuz şehitlerini unutmadık, unutmayacağız.
on beş Temmuz şehitlerimizi asla unutmayacağız.
on beş Temmuz şehitlerimizi unutmadık, unutmayacağız.
Şehitlerimizi unutmayacağız.
on beş Temmuz şehitlerimizi
unutmadık,
unutmayacağız.
Unutmayacağız.
Birlikte çok güzeliz. Türk Telekom.